Eline sağlık kızım.
Eline sağlık. Diyorum ki Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Tövbe tövbe.
Yani hayırlı bir iş için diyorum.
Hayır bak. Uzun zamandır ilk defa görüşüyoruz. Yardım falan ettin. Eyvallah da böyle langadalank da lafa girilmez ki.
İşte biz hep alışmışız böyle yekten dalmaya. O yüzden kusura bakmayın.
Yani babacığım, İbrahim müsaadenizi istemek için geldi. Hani ziyaretimize gelseler, ailesiyle, büyükleriyle, hayırlı bir iş için. Yani izninizi istemek için.
Aynen ben de öyle diyecektim.
Sen bir sus.
Ya bey, Ferhat borçlarla başımızı belaya soktu. İbrahim sağ olsun sorunu çözdü. Yani güvenebileceğimiz biri. Bıraksan konuşsa.
Böyle olmaz. Bak böyle konuşulmaz. Her şeyin bir adabı var, usulü var. Böyle olmaz.
Kusura bakma evladım.
Estağfurullah. Köprünün altından çok sular akmış. Ama köprü yine aynı köprü. Aynı kalmış. Ben müsaadenizi isteyeyim.
İbrahim dur. Büyüklerinle, ailenle konuş. Ziyaretimize gelin. Babam bu sefer böyle yapamaz.
Bak, 3 kuruş memur maaşı alıyorsun. Gecen yok, gündüzün yok. Elinde bir silah, oradan oraya dolaşıp duruyorsun. Hayır, bir gün bir köşede öleceksin, olan kızım olacak. Söyledim gene söylüyorum. Benim askere, polise verilecek kızım yok.
Yeter artık baba. Gerekirse ben de şehit karısı olur. Bu şerefi bir ömür taşırım.
Senin Allah'ına kurban be.
Kızım.
Bıktım artık senin bu takıntılarından.
Kızım dur.
Bırak anne.
Kusura bakma evladım.
Yok estağfurullah. Ama iki çift lafım var. Sizin gibi adamlar burada böyle rahat rahat bacak bacak üstüne atmış otururken bu ülkenin nice evlatları şehit oluyorlar. Siz de onları hiçe sayıyorsunuz. <laughs> Şehitlik töremizde Türk ailesine felaket değildir. Nişandır. Şeref nişanı. Kızım da bunu çok iyi biliyor. O yüzden seviyoruz birbirimizi. Aslında söylenecek çok şey var. Ama büyüğümüzsünüz, o yüzden gideyim ben de. Bu arada bu Ferhat'ın size yıktığı borçların hepsi beğenmediğiniz memur maaşıyla ödendi.